Merhaba arkadaşlar. 19 Ağustos 2020 greyville Güney Afrika altılı ganyan tahmini paylaşacağım. 7'li plase oynayanlar için 3 at çıkıyor. 5, 7, 8. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta 2, 11 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6, 12, 4, 8'i ilave edebilir. İkinci ayakta 2 numara alternatif tek olabilir. 2, ekürüsü 4 numara ile birlikte birinci, ikinci at çıkıyorlar. Yani dileyen tek atabilir. Ama ekonomik oynayanlar 2, 3, 9, 13'ü ilave etsin. Daha da geniş oynayanlar 10, 1, 11 ilave etsin. Üçüncü ayakta 6 numara tekimiz. Bizde de yurt dışında da ikinci at ama üzerine bahis yapılıyor. Dördüncü ayakta 7, 9, 11, 3 ekonomik oynayanlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2, 4, 5, 10, 12, 1'i ilave edebilir. Beşinci ayakta 9 numara tekimiz plase konumunda. Son ayak 1, 13, 4 ekonomik oynayanlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 11, 12, 9'u ilave edebilirler. Greyville, Güney Afrika tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.